Arkadaşlar, hep sorduğunuz soruyu cevaplıyorum. Nasıl hemen? Şimdi Gacha Life'ı giriyorsunuz. İsterseniz 2, 2 giriyorsunuz. Ondan sonra kontrolüyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ondan sonra siz arka plan seçiyorsunuz. Ben şu an seçeceğim. Ondan sonra ekran kaydı alıyorsunuz. Bu aslında repliklere geçerdi, neyse. Ondan sonra geç life'da bir şey açalım, bekleyin. Nasıl yapmaya çalıştım da yapmayacağım şu an. Cake Cup'ta giriyorsunuz. Fotoğrafları tıklıyorsunuz. Yeni parça tıklıyorsunuz. İşte bunu tıklıyorsunuz. Onu ne zaman süre isterseniz o kadar yapıyorsunuz. Ondan sonra kendi isim şu an karakteri seçeceğim. Bekleyin. Bunu seçtim. Ay, yanlış seçtim. Pardon arkadaşlar. Şu an karakteri seçeceğim. Kendi karakterinizi isterseniz kendi karakterinizi, isterseniz başka karakteri seçebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl en son ne kadar yaptığını en son siyahını çekiyorsunuz. Ondan sonra tekrar bir ondan sonra arka plan kaldırır isterseniz ben özel kaldırma tıklıyorsunuz. Fırça tıklıyorsunuz. Boyuyorsunuz. Ay pardon, yanlış boyadım da. Yanlış boyadım arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz. Ondan sonra tekrar bildirim tıklıyorsunuz. Bu istediğiniz kaydı tekrar seçiyorsunuz. Yine yanlış kaydırdım, pardon. Yansıt diyorsunuz. Çünkü karşı karşı olsun diye. Yansıt diyorsunuz. Büyütüyorsunuz. Sonuna kadar çekiyorsunuz. Arkadaşlar, ondan sonra arka plan kaldır tıklıyorsunuz. Arka plan kaldırır. Şimdi tıklıyorsunuz. Özel kaldırma diyorsunuz. Fırça sabit. Yine boyuyorsunuz.
Yanlış verdim. Yine yanlış verdim. Böyle yapıyorsunuz işte. Ondan sonra bu kadar. Arkadaşlar, bir şey unuttum. Bir bitişe sileceksiniz. Ses eklemeyi unutmayın. Görüşürüz.